Herkese merhaba. Bu haftada ben size bebeklere su verilme konusunu anlatmaya çalışacağım. Bebeklere, anne sütü alan ya da mama alan bebeklere su vermeye gerek yoktur. Niçin gerek yoktur? Anne sütünün yüzde seksene yakını sudur. Yine mamalar da yine yüzde seksene yakın suyla hazırlandığı için bebeklere su vermeye gerek yoktur. Ama ne zaman ki ek gıdaya başladınız, bu genelde altı aydan sonradır. O zaman bebeklere su verilmesine gereklidir. Afrika sıcağında gibi çok sıcak havalarda bile olsa yine su vermeye gerek yok bu dönemde. Onun dışında e, ne kadar su vermelisiniz? Bebek bakımında temel bir ilke vardır. Bebeği takip etmelisiniz bakımda. Çocuk yeteri kadar su aldığı an e, ağzını yumacak, başını çevirecek, yani artık su istemediğini size ifade edecektir. Bu durumda suyu kesmeniz gerekir. Genellikle birkaç yudum su e, bebekler için yeterli olur. Peki bebeklere ne zaman su vermeniz lazım? Eğer yemekten önce çocuğa su verirseniz mideyi suyla doldurmuş, şişirmiş olursunuz. Bu nedenle bu tür bebekler daha az emebilirler. Bunu önlemek için öğün aralarında su vermeniz gerekir. Peki suyu nasıl hazırlamanız gerekir? Bir yaşına kadar suyu kaynatıyoruz on beş dakika. Ondan sonra veriyoruz. Ya da çaydanlık dibinde kalan e, suyu da verebilirsiniz. Fakat bir yaşından sonra su e, kaynatmaya gerek yok. Bunun dışında su ihtiyacını artıran nelerdir? Bebeğin hasta olması, ateşli olması, havanın sıcak olması, nemli olması, çocuğun çok hareketli olması, çok aşırı giydirmeniz su ihtiyacını artırabilir. Peki bebeklere şekerli su verelim mi? Şekerli su bebeklere kesinlikle verilmez. Benim sağlıklı beslenme videosunda bu şekerle ilgili ayrıntılı bilgileri anlattım. O, o bölüme bakabilirsiniz. Peki bebeklere suyu ne ile verelim? Bebeklere suyu kaşıkla ya da bebekler için özel dizayn edilmiş e, bardaklar var. Onlarla verebilirsiniz. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. E, hayatta iki şey var. Paylaştıkça çoğalan. Sevgi ve bilgi. Bu anlatılanları faydalı görüyorsanız, yakınlarınızda paylaşırsanız sevinirim. Bundan sonraki videolardan haberdar olmak için abone olabilirsiniz. Zil sesini tıklamayı unutmayın. Sağlıklı kalın, hoşça kalın.